Anne çabuk buraya bak. Ne oldu oğlum söyle. Bak benim burada Bodybot oyuncağım gelmiş. Bakayım. Aa evet çok güzel. Arkasında bir kağıt var. Hani bakalım mı? Tamam bakalım. Al bakalım. Şurada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Huggy tarafından Poppy Playtime fabrikasına davet edildim. Oo anne, yeni Poppy Playtime fabrikasına davet edilmişim bilet. Uhu. Yayın değil bugün. Oğlum niye bana atıyorsun? Hani özür dilerim. Hadi oğlum hemen gidelim. Hadi. Şu Bodybot oyuncağını da al istersen. Tamam. Alayım. Aldım. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim oğlum. Tamam. Oğlum dikkat et, fazla uzaklaşma. Biz şeylere falan bakacağız. Evet işte burada da bir insan var. Bir insan ne yapacağız? Tamam anne fazla uzaklaşmam. Ana ne güzel tüpler var lan. Bakayım şöyle bir. Bir bakayım bakayım bakayım. Şöyle. Aa! Aa, oğlum gitti. Oğlum gitti. Koşun. Yetişin. Yetişin oğlum gitti. Ne oldu oğlum? Çocuk gitmiş, gelin. Çocuk düştü. Lan çocuk nasıl düştü ya? Bütün şeylerin kapağını kapatmadık mı? Evet ama biz kapatmıştık ya. Oğlum çocuk nasıl gitti ya? Oğlum burayı ben yönetiyorum. Nasıl gitti?
Geliyorum. Geri çekilin. Bana tüpün içinde kanlar kalmış sadece. Oğlum. Oğlum çocuk gitti ya. Beyefendi neden böyle kıyafetler giyiyorsunuz? Ya bu kıyafetim yıkanıyor. Zaten o kıyafetler burada duruyor. Kanımıza oğlum gitti. Mecburen yapacak bir şey yok hanımefendi. Ne? Arkadaşlar bakın. Konuştuğumuz gibi. Bakın Melon'u açık mavi renkli yapacağız. Melon'u renk olarak kullanacağız. Bunun içinde. Şimdi bunu canavar yapalım. Çıkarın beni. Yaprağım gitti, çıkarın beni. Kendisi canavar gibi zaten. Şu turuncuyu mutluluk yapalım. Ama ben hiç mutlu değilim. Ben hiç mutlu değilim. Sonuncuyu da üzüntü yaparız. Oğlum çıkarın beni. Kafamı vurdum. Çıkarın beni. Kendisi üzgün zaten. Regan verin bana hemen. Bana Regan verin hemen. Çıkarın beni. Evet şimdi hepinizi tek tek bunun içine atacağız. Ve Huggy Wuggy'yi oluşturacağız. Huggy Wuggy de kim? Bak sinirli sinirli konuşuyor. İlk seni koyacağız lan. Hayır, dokunmayın bana. Dokunmayın bana. Hayır, dokunmayın bana. Ellemeyin. Hayır. Hayır, düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Hayır. Aa, oğlum o bizim üstümüze düştü ya. Şş, Mehmet iyi misin? İyiyim iyiyim. Belim kırıldı sadece. Oy. Evet şimdi sıradaki sensin. Neşe. Ama ben hiç neşeli değilim. Başlatma şimdi neşeni. Oğlum bura çok karanlık. Atmasanız olmaz mı? Olmaz. Ya ben buraya sıkıştım. Oğlum aa, üstümüze düştü.
Evet şimdi. Şimdi neşede. Ben hiç neşeli değilim. Ya gir lan şuraya. Girmeyeceğim. Hayır diyor. Şurayı silin. Ya beni ne olur koymayın. Ben korkuyorum, koymayın. Yürü lan. Aa. Tamam, sen de git. Şimdi. Sıradaki işimiz şuradaki hem de buradaki küçük şeyi çekmek. Çek diyorum. Çek. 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 Gel. Çektim. Kaçın kaçın. Niye kaçıyoruz? Zaten uzaktayız. Ama çok uzakta değiliz. Oğlum gitti. Heh. Kapanıyor. Kapandı. Açılıyor. Patron bu biraz sinirli oldu. Aa! Ayağı koptu. Patron iyi misin? Ah.